en üstün yolu olsa gerek.
Çünkü isteyerek gelmek, yani özlediğin için gitmek. Men kâne yercû liqâ'a rabbihi, umarak, isteyerek, bekleyerek kim Allah ile buluşmayı arzu ediyorsa diyor Cenab-ı Hak, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Salih ameller, bunların içerisinde zirve Allah uğrunda cihad edip şehadeti arzulamak. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Rabbine ibadetinde ama hiç kimseyi ortak koşmasın. Bu kısım önemli. Resulullah daha hayattayken bile, yani şehadet de dahil olmak üzere, yani Allah yolunda katledilmek de dahil olmak üzere e, ameli batıran bir şey. Tabirimi caiz görün ama böyle ihbat, yani ayetteki ifadesiyle boşa çıkarır. O yüzden adamın biri geldi dedi ki, yani er-raculu yuqatilu lil magnemi. Bir adam düşün ki ganimet için savaşıyor. Aramızda, sahabe-i kiramın arasında. Ama düşünüyor işte buradan büyük ganimet çıkar falan. Bu risk almaya değer. Biraz şurada burada ama ölüyor. Bir şekilde adamına denk geliyor, orada işini bitiriyor.
Kimisi de yiğit desinler diye savaş.
Veya ikincisi وَالرَّجُلُ يُقَاتِلُ efendim li-zikri, bilinirlik için. İşte dediğiniz gibi şöyle desinler, böyle desinler. Anılsın, yad edilsin veya liyura mekânehu, ne kadar şecaatli olduğu, bu işleri ne kadar iyi yaptığı görülsün, bilinsin, kadınlar duysunlar, nasıl bir er, er adammış, şöyleymiş, böyleymiş. Bunların eyyü zâlike fî sebilillah. Bunların hangisi Allah yolundadır? Yani hangisi şehadetle sonuçlanır diye Resulullah'a sorduğunda Allah'ın Resulü buyurdu ki men katala litekûne kelimatullahi hiyel ulya fehuve fî sebilillah. Bir kimse savaşırken Allah'ın sözü en üstün olsun diye, Allah'ın hani bir konuda ak dediyse ak, kara dediyse kara. Cenab-ı Hakk'ın bir konuda dediği bir şey varsa onu en üstte bir yazalım bir kere. Yani onunla asla ters düşmeyelim diye. Şair bunu ne kadar güzel ifade etmiş. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli, bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Yani Allah'a dair bu şehadetimiz onun hükmüne, buyruğuna en üstün olsun diye ki ecdadın bütün e, cihadındaki en temel e, slogan da buydu. Yani niçin savaşıyoruz? İlahi kelimetullah için. Allah'ın sözü en üstün olsun diye. Eğer bu düşünceyle savaşılmışsa فَهُوَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, o işte Allah'ın yolundadır. O şehadetle sonuçlanır. Yoksa hani kahramanlığımı görsünler, Ben de ne kadar yiğit bir adamım veya geri dönersek ne olur, karizmamız çizilir ve benzeri düşünceler ile e, yapılırsa kişi ölse bile bir şeye yaramıyor. O yüzden başka bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem وَجِيءَ بِمَنْ قُتِلَ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ, bir adam da getirdiler. Allah yolunda savaşırken katledilmiş. Evet, ordu Allah yolunda savaşıyor. O da onların arasında öyle. Cenab-ı Hak kaldırıp kendisine söyledi. Sordu yani, niçin katledildin, öldün? Dedi ki senin uğrunda katledildim. Kâle kezebte. Dedi ki yalan konuştun. Kâtelte liyukâle şucâ. Sen savaştın ki şecaatli adam desinler. Ve kad kîl, ve senin için bu dendi. O istediğine kavuştun.
Yani evet.
فَيُؤْمَرُ فَيُجَرْ veya فَيُسْحَبْ اِلَى عَلَى وَجْهِ اِلَى النَّارِ. Emredildi. Melekler gelip onu yüzüstü sürükleyerek, bakın Allah yolunda katledilmiş bir kimse. Demek ki niyetin aklamadığını hiçbir şey aklamaz. Amel ne olursa olsun, büyük alim ol, büyük kitleleri etkile, büyük mücahid ol, büyük savaşları kazan, büyük komutan ol, ne olursa olsun. Eğer bu önce fetih içten olacak, Allah için ve onun vaat ettiklerine kavuşma ümidiyle değilse hiçbir yere e, evet. çıkmaz.